Evet, iddiada heyecan devam ediyor. Dün özellikle Lazio maçı büyük sürprizle bitti. İlk yarı 2'den 1 oldu. Ben Lazio'ya vermiştim galibiyeti ama Atalanta 2-0 geride olduğu maçta 3-2 kazandı. İtalya Ligi'nde evet sürprizler oldu. Dün Roma Sampdoria maçı da hakeza Sampdoria öndeyken Roma 2-1 maçı kazandı. Değişik maçlar. Biri 3-2 bitti maçların, biri 2-1 bitti. Ev sahibi takımların lehine. Bugün de bir ilk yarı kuponu yaptım. İki maçtan oluşan. Dilerseniz sizlerle bunları paylaşayım. Bu kuponu paylaşayım. İspanya ve İngiltere'den yaptım. La Liga ve Premier Lig'den yaptım. Dilerseniz kuponumu sizlerle paylaşayım. 0-6322 Chelsea Manchester City ilk yarı 1-3.70 ve 0-8143 Real Betis Espanyol ilk yarı 2-3.40. Toplam oranımız 12.58. Bir kez daha okuyayım. Tansu Sarı Perşembe kuponu şöyle. 0-6322 Chelsea Manchester City ilk yarı 1-3.70 ve 0-8143 Real Betis Espanyol ilk yarı 2-3.40. Toplam oranımız 12.58. Ben açıkçası iki maçın da beraberlikle sonuçlanabileceğini düşünüyorum. Real Betis çok kötü durumda. Espanyol'un bir şansı olabilir. Chelsea Manchester City maçında da Chelsea yukarıya doğru daha da çıkmak istiyor. Ben Chelsea daha ilk yarıda biraz daha şanslı görüyorum ama bu iki maçında verebileceğiniz olan karşılıklı gol var da verebilirsiniz. Daha garantiye almak için maçları. Çünkü iki maçında kimin kazanacağı belli. Manchester City favori gözüküyor ama tabii Londra derbisinde ne yapar? Hep birlikte göreceğiz. Çünkü biliyorsunuz bir salgın süreci var. Takımlar iyi hazırlanamıyorlar, sıkıntı yaşıyorlar. Akşam bakalım ne olacak maçları hep birlikte göreceğiz. Ben kuponu son bir kez daha okuyayım. 0-6322 Chelsea Manchester City ilk yarı 1-3.70 ve 0-8143 Real Betis Espanyol ilk yarı 2-3.40. Toplam oranımız 12.58. Bütçenizi sarsmayacak kuponlar yapın. Küçük oranlar, küçük yatırımlar yapın. Karşılıklı gol var. 2-3 gol gibi seçenekleri şey yapın, taraf bahsi yapmayacaksanız ona göre de seçimlerinizi bu yönde de değerlendirebilirsiniz. Kuponları bu yönde değerlendirebilirsiniz. Ben hepinize mutlu günler diliyorum. Şansınız bol olsun. Hoşça kalın.